Dokunmayın bana artık. Kendi halime bırakın beni. Gücüm kalmadı. Yorgunum, yorgun. Söylenecek sözüm kalmadı. Anlamaya çalışıyorum olanları. Gelecek ne varsa gelsin hayattan. Kabul ediyorum, savaşacak gücüm kalmadı. Dokunmayın bana artık. Dokunmayın bana artık. Canımdan başka verecek bir şeyim kalmadı. İsyan etmiyorum, yanlış anlamayın. Hayallerimin peşinden gidecek gücüm kalmadı. Geçmişimi süsleyen o kadar olumsuz şey var ki. Yeni bir şeylere yeltenecek gücüm kalmadı. Dokunmayın artık bana. Dokunmayın bana artık. Ben her şeyden vazgeçmişim. Öyle yükseklerde gözüm yok ki. Sigaramın dumanında bir nefes dolu sessizlik. Birazcık huzurdan başka bir isteğim de kalmadı. Dokunmayın bana artık, dokunmayın. Dayanacak gücüm kalmadı. Varsın ellerin olsun düşlediklerim. Elde etmek için çabalayacak hevesim de kalmadı. Kırılmışım, yüreğim bin parça olmuş sanki. Yalan bir tebessümden başka hiçbir şeyim kalmadı. Dokunmayın bana artık. Şu yaralı kalbimden başka bir şeyim kalmadı. Dost bildiklerim de çekildi gitti hayatımdan. Kendimden başka güvenebileceğim hiç kimsem kalmadı. Terk edilmiş bir şehir gibiyim artık. Uçurumun kenarında yaşıyorum ben. Tutunacak bir dalım bile kalmadı. Dokunmayın ne olur. Dokunmayın bana artık, dokunmayın. Kimseden bir dileğim kalmadı. Yorgunum, yorgun. Daha fazla yormayın beni. Düştü yana bak. Düştü yana kollarım. Kırgınım, kırgın. Daha fazla kırmayın. Daha fazla ağlatmayın. Uzak durun benden. Dokunmayın bana. Dokunmayın artık. Dokunmayın bana. Dokunmayın.